Efendim bu kısa bir e, fikri takip videosu esasında geçen dün akşam, dün e, yani pazar günü e, akşam saatlerinde Rusya Savunma Bakanlığı'ndan gelen bir bilgi doğrultusunda bir kısa video yayınlamıştım. Ve Rusya e, e, güçlerinin e, yılbaşı günü e, Ukrayna'nın gerçekleştirdiği ve yaklaşık dört yüz Rus askerinin e, ölümüyle sonuçlanan Malivka e, saldırısına intikam harekatı çerçevesinde ülkenin Kramatorsk, o da e, Donetsk bölgesinde kentinde bir karşı saldırı gerçekleştirdiğini ve Rus Savunma Bakanlığı'nın ifadesiyle yaklaşık altı yüz Ukrayna askerinin öldüğü yolunda bir iddia olduğunu ifade etmiştim. E, ve bu iddianın da nedense Ukrayna ve batılı medya tarafından e, hemen e, araştırılmadığını veya bu konuda herhangi bir açıklama yapılmadığını da vurgulamıştım. Şimdi gelen bilgiler esasında enteresan. Çünkü e, Ukrayna e, böyle bir saldırının kısmen gerçekleştiğini fakat Rus Savunma Bakanlığı'nın ifade ettiği gibi bir e, askeri veya sivil kayıp olması ol, ol, olduğu yönündeki iddiaların yanlış olduğunu, yalan olduğunu açıkladı. Çünkü e, bir askeri uzman Mart, geçtiğimiz Mart ayında savaşın başlangıç günlerinde e, bir e, füze saldırısı sonucunda aynı binada kalmakta olan, yani bir binayı kışla olarak kullanmakta olan çok sayıda Ukrayna askerinin hayatını kaybetmesi nedeniyle Ukrayna ordusunun cepheye yakın bölgelerde Ukrayna askerlerinin böyle yüz kişi, iki yüz kişi, üç yüz kişi, beş yüz kişi falan bir arada yaşamasına izin vermediği, genel anlamda on yirmişer kişilik gruplar halinde dağılarak geniş bir coğrafyada e, kaldıklarını duyurdu. Gerçekten ben de bunu e, videolardan izliyordum. E, alanda duruyorlar. Yani bir binanın içinde falan değil de kendilerine göre İkinci Dünya Harbi veya Birinci Dünya Harbi'ndeki o hani gördüğümüz arşivlerden gördüğümüz görüntülerdeki gibi böyle e, makinalı tüfek ve füze saldırılarına karşı da yuvarlaklar çizerek oluşturulmuş mevzilerde yine aynı o yıllarda olduğu gibi özel barakalar ve çadırlarda yaşadıklarını görüyoruz Ukraynalı askerlerin. Nitekim e, bu olayda da bu, bu sayede bir e, ölü vakası olmadığı ifade ediliyor. Reuters haber ajansı bölgeye girmiş e, ve kendi ifadelerine göre e, Rusların ifade ettiği Kramatorsk'taki alan bir lisenin iki yatakhanesi ve çevresindeki binalardan oluşan bir bölge. E, ve Rusların yatakhane kırk yedi diye adlandırdığı e, binanın yerinde durduğu, fakat yakınına düşen bir füze nedeniyle cam ve pencerelerinin kırılmış olduğu gözüküyor. yirmi sekiz nolu yatakhane, aynı lisenin yirmi sekiz nolu yatakhane diye adlandırılan e, binasında hiçbir hasar yok. Fakat arkada garajlar var. Arkada garajlar var. İşte o garajlara yakın bir noktada e, büyük bir e, füze krateri açıldığı gözüküyor. Esas olarak tahribatın e, insanların yaşamadığı, arabaların konulmuş olduğu o e, garajlar bölgesinde yaşanıldığı e, ve e, bu çerçevede de e, o bölgede e, herhangi bir ölü ve yaralı bulunmadığı ve zaten e, o sözü edilen, Rusların yapmış olduğu açıklamada sözü edilen yatakhaneye de girildiğinde herhangi bir Ukrayna askeriyle karşılaşılmadığı ve herhangi bir kan izi de bulunmadığı vurgulanıyor. Bu, bunun tabii ne kadar inandırıcı olup olmadığını bakmak için Rus medyasına da döndüm, baktım, iddialarında ısrarcı olmadıklarını gördüm. Yani Ukrayna yalanladı ama işte bak kardeşim biz size şöyle bir fotoğraf veriyoruz. Uzaydan çekilmiş şöyle bir görüntümüz var falan. Ben e, takip ettiğim <clears throat> Rus e, yayın organlarında böyle bir bilgiyle karşılaşmadım. Böyle konularda gazetecilik e, iki tarafın da açıklamaları doğrultusunda yapılabilecek bir şey. E, o yüzden e, Donetsk valisi Pavlo Kirienko, Ukrayna'nın tayin ettiği, bu biz e, Rusya dedi bize yedi füze ateşledi. İki okul binası, sekiz apartman ve garajlarda genel anlamda tahribatlar yaşandı ama ölü ve yaralı bulunmamaktadır dedi. E, ve e, bu çerçevede baktığınız zaman e, başarılı bir intikam harekatı olmadığı yönünde bir izlenim alınmış oluyor. Ama ben yine de e, tedbirli konuşuyorum fark ediyorsanız. Bazen Ruslar da e, iddialarını doğrulamak için bazı çalışmalar yapıyorlar ve onların görüntüleri ve e, belgeleri biraz geç geliyor. Hem medyaya geç geliyor hem bizlere. O yüzden bir yirmi dört saat daha bakmak lazım. Öyle diyelim. Yani eğer bu yirmi dört saat içinde Rusya, kardeşim Ukrayna parmağının arkasına saklanıyor, ben gayet başarılı bir harekat yaptım, işte belgesi, bilgisi, fotoğrafı da budur derse tabii ki ona inanacağız. Yoksa e, yapılan Rusya Savunma Bakanlığı tarafından yapılan açıklamanın e, çok ciddi bir e, yanlış olduğunu da ifade edebileceğiz. Kısa bir not da düşeyim. E, Doğu bölgesinde savaş bütün hızıyla devam ediyor ve Rusya'nın özellikle son beş altı gün içinde kademeli yapmış olduğu ilerlemelerin e, bütün cephelerde püskürtüldüğüne dair bilgiler var. Onu da bir bilgi notu olarak sizlere aktarmış olayım. Hoşça kalın.